Mübarek Ramazan geldi. Mescitler nur ile doldu. Mevlam bizlere kerem kıldı. Merhaba ya şehri Ramazan, merhaba. Hoş geldin, safa geldin ey mübarek Ramazan. Ne uyursun, uyursun, uykudan ne fayda görürsün. Tut orucun, kıl namazın, cennette yerin bulursun. Ey mübarek gider misin, bizi mahrum eder misin? Bizim isyanımızı söyleme, elveda ya şehri Ramazan, elveda. Hu Allah hemen Allah, sende aşkım çok Allah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim, alemler seyredelim. Allah, Allah, Allah dedik de. Failet, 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 verelim Muhammed Mustafa'ya selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Deyip de kestik.